Arkadaşlar merhaba, Doçent Doktor Murat Erdoğan ben. Bugünkü videomda sizlere serbest muhasebeci mali müşavirlik yeterlilik sınavı kapsamında 2021'in ikinci dönemi Ağustos dönemindeki maliyet muhasebesi soru ve çözümlerini paylaşacağım. 4 tane sorumuz var arkadaşlar. Rahatlıkla çözümleri de göreceğiniz üzere üstesinden gelebileceğimiz sorular. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi birinci soru arkadaşlar tipik bir standart maliyet sorusu. Standart maliyet sorularını biz bir takım formüllerle çözümünü gerçekleştirebiliyoruz. Bu nedenle bu formülleri öğrenmemiz gerekiyor. Lütfen ezberleme yoluna gitmeyin arkadaşlar. Mantığını anladığınız zaman zaten rahatlıkla bu sapmaların nasıl hesaplanacağına ilişkin verileri kullanabileceğinizi düşünüyorum. A üretim işletmesi plastik plaka üreticisidir. İşletme Temmuz 2001 ayında üretim planlama plastik plakalarının birim başına 0,25 metre ham madde, yani direkt ilk madde malzeme kullanılarak her birinin de 3 direkt işçilik saatinde üreteceğini planlamış. Üretim planlama bu dönemde ham maddeyi 8 TL bölü metreden alacağını ve direkt işçilik saatinin de 70 TL bölü direkt işçilik saati olacağını planlamış. Bakın, planlamışla alakalı kelimeleri okuduğumuz zaman olması gerekenden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bir maliyet öngörüsünde bulunuyoruz. Yani henüz daha gerçekleşmemiş, gerçekleşmesini beklediğimiz öngörülerimiz arkadaşlar. Şimdi ardından buraya kadar anlattığım bütün o ifadeler, soruyu açıkladığım ifadeler olması gerekenle alakalı. Şimdiki cümleden itibaren gerçekleşen, yani ortaya çıkan, olan, fiilen gerçekleşen bilgilerle alakalı ilerleyeceğiz. Diyor ki ilgili dönemde 1800 birim üretilmiş. Bu üretim için 350 metre ham madde kullanılmış ve metresine de 8,5 TL ödenmiştir. Direkt işçilikler ise 5000 direkt işçilik saati gerçekleşmiş ve 300.000 TL ödenmiştir. Bize der ki soruda, işletmede üretim planlamadan farklı olarak ham madde tutarında, direkt işçilik tutarında ve toplamda kaç TL fark oluşmuştur? Olması gerekenle olanları karşılaştıracağım. Duruma göre de olumlu mu, olumsuz mu bir sapma olduğunu ilgili formülleri koyarak hesaplayacağım arkadaşlar. Bakın, direkt ilk madde malzeme miktar farkı dediğim zaman ben hangi formülü kullanıyorum? Arkadaşlar, fiili miktardan standart miktarı çıkarırsınız.
Kalan tutarı standart fiyatla çarptığınız zaman direkt ilk madde malzemeye ilişkin olumlu ya da olumsuz miktar farkına ulaşırsınız. Şimdi fiili miktar dediğim zaman gerçekleşen, ortaya çıkan miktardan bahsediyoruz. Soruda diyor ki bu üretim için 350 metre ham madde kullanılmış. Artık yapacak bir şey yok. Gerçekleşmiş. Ben buna müdahil olamıyorum. O yüzden 350 metre benim fiili miktarımdır. Hocam standart miktarı nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar son derece basit. İlgili dönemde 1800 birim üretilmiş ve planlama döneminde plakalarında 0,25 metre bölü birim ham madde kullanılması öngörülüyordu. Bu nedenle ben kaç metre plastik plakayının kullanıldığını bulabilmek için toplam üretilen birim ile bu tutarı çarpmam lazım. Yani 1800 birim üretilen toplam birimle 0,25 metreyi çarptığım zaman arkadaşlar standart miktara ulaşıyorum. 350 metreden bu tutarı düştüğüm zaman ve 8 TL, yani standart fiyatımda 8 TL idi soruda, çarptığım zaman 800 TL'lik bir olumlu sapma olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İşim bitti mi? Hayır. Direkt ilk madde malzeme kapsamında bir de ben fiyat farkını hesaplamam lazım. Fiyat farkını hesaplarken arkadaşlar kullanacağım formül şu şekilde. Fiili fiyattan standart fiyatı çıkartırım ve fiili miktarla çarparım. Fiili fiyat ne demek? Gerçekleşen fiyat. Standart fiyat ne demek? Planlanan, gerçekleşmesi beklenen fiyat. Bakın arkadaşlar, fiili fiyat 8,5 TL bölü metre olarak gerçekleşmiş. Halbuki ben bunu 8 TL olarak planlamıştım. 8,5'tan 8 TL'yi çıkartıp fiili miktarında 350 metre olduğundan dolayı bu 350 metre ile çarptığım zaman 175 TL'lik bir olumsuz sapma olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. Miktar farkından 800 TL olumlu sapmam var. Fiyat farkından ise 175 TL olumsuz sapmam var. İkisini topladığım zaman arkadaşlar toplam 625 TL olumlu sapmam olduğuna ulaşabiliyorum. İşim bitti mi? Hayır. Diyor ki direkt işçiliklerle alakalı da sen fark var mı yok mu hesapla. Hemen hesaplayalım. Direkt işçiliklerle alakalı arkadaşlar iki tane fark karşımıza çıkıyor. Bir süre farkı, ikincisi ücret farkı. Süre farkını hesaplarken ben hangi yöntemi kullanacağım? Fiili süreden standart süreyi çıkartacağım ve kalan tutarla standart ücreti çarpacağım arkadaşlar. Fiili süre, yani gerçekleşen, değiştiremeyeceğim süre ne kadar arkadaşlar? 5000 direkt işçilik saati. Standart süreyi nasıl hesaplıyorum arkadaşlar?
İlgili dönemde 1800 birim üretilmişti ve bu 1800 birim üretilebilmek için arkadaşlar ne yapıyordum ben planlamamda? Her birinin 3 direkt işçilik saatinde üretileceğini planlamıştım. O zaman 1800 birim çarpı 3 saat dediğim zaman tutarı bulmam lazım. 5000'den de bunu çıkarırsam ortaya çıkan tutarla standart ücretim ne kadar arkadaşlar? Yani ben 70 TL olacağını planlamıştım. Planladığım bu standart ücret 70 TL olduğu için hesaplama sonucunda 28.000 TL'lik olumlu sapmaya ulaşacağımı söyleyebilirim. Son olarak direkt işçiliğe yönelik ücret farkını bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Formülü son derece basit. Fiili ücretten standart ücreti çıkarırsınız. Kalan tutarla da fiili süreyi çarparsanız arkadaşlar bu sizin için direkt işçilik giderlerinin ücret farkına ulaştırıyor. 300.000 bölü 5000 saat arkadaşlar. Neden? Diyor ki direkt işçilikler ise 5000 direkt işçilik saati gerçekleşmiş ve 300.000 TL ödenmiştir. O zaman 300.000'i 5000 saate böleceğim. Ardından arkadaşlar standart ücretim neydi benim? 70 TL idi. 70 TL'yi çıkaracağım. Tabii ki en sonda bunu ne yapıyorum arkadaşlar? 5000 ile çarpıyorum. 5000 ne dedi benim için? Direkt işçilikler ise diyor. 5000 direkt işçilik saatiydi. O zaman burada da arkadaşlar 50.000 TL'lik olumlu sapmaya ulaşmış oluyorum. O zaman direkt işçilik süre farkımda 28.000 TL olumlu sapma vardı. Ücret farkında ise 50.000 TL olumlu sapma olduğunu az önce hesapladım. İkisinin toplamı 78.000 TL'ye olumlu sapmaydı. Bakın rahatlıkla 4 tane formül kullanarak 25 puanı alabilirdik arkadaşlar. Standart maliyete yönelik soruları bundan sonra da eğer karşımıza çıkarsa ilerleyen dönemlerde bu tarz formüllere ilişkin sorunun mantığını anlayarak olması gerekenle olan arasındaki farklılıkları belirleyerek rahatlıkla çözebiliriz. Hemen ikinci soruma devam edeyim. İkinci soru arkadaşlar giderlerin dağıtımıyla alakalı bir soru. 7,5 puanlık bir soru. Yani çok fazla bizi yormayacak bir soru. Diyor ki B üretim işletmesinde Temmuz 2021 ayı genel üretim giderleri dağıtım tablosu ikinci toplamlarını vermiş. Yani ne varmış? Temizleme üretici gider yerinde 2.875.000, yıkama üretici gider yerinde 3.975.000, paketlemede ise 1.350.000 TL saptanmış. Yani birinci dağıtımı ben sana yaptım diyor. Bak diyor birinci dağıtımda diyor belirlenen toplanan tutarlar bu şekilde. Tamam.
Ardından diyor ki genel üretim giderleri var ya diyor, hani problemli gri alan, nereye nereye kadar gittiğini bilmediğimiz bir giderler vardı. Bunlar genel üretim giderleriydi. Evet. Bunlar diyor sırasıyla temizleme için direkt ilk madde malzeme, yıkama için direkt işçilik saati, paketleme için de üretilen birim faktörü kullanılarak hesaplanacaktır diyor. Ardından işletmede Temmuz 2021 ayında 50.000 kilogram direkt ilk madde ve malzeme temizlendiği, 300.000 direkt işçilik saati çalışıldığı ve 1.500.000 adet de mamulün paketlendiği veriler de ortaya çıkmış. Ne istiyor? Genel üretim giderleri yükleme katsayılarını üretici gider yerlerine göre hesaplamamız istenmiş. O zaman 3 tane üretici gider yerim vardı. İlki temizleme, ikincisi yıkama, üçüncüsü paketleme. Temizlemedeki dağıtım anahtarım nasıl? Arkadaşlar 2.875.000 TL olduğunu soruda veriyor. Bunu ben temizleme üretici gider yerini neye göre dağıtıyorum arkadaşlar? Direkt ilk madde malzemeye göre dağıtmıyor muyum? Direkt ilk madde malzemeye yönelik arkadaşlar 50.000 kilogram direkt ilk madde ve malzeme temizlendiği bize söylenmiş. Bu tutarı böldüğüm zaman kilogram başına 57.50 TL olduğunu rahatlıkla bulabiliyorum. Aynı mantık yıkama üretici için de geçerli. Dağıtım anahtarı ne? Ne demiş soruda? Demiş ki yıkama üretici gider yerinde 3.975.000 TL saptanmış. Tamam. 3.975.000 TL'yi yıkama için ben neye böleceğim? Neyi esas alacağım? Direkt işçilik saatini esas alacağım. O zaman ne kadarlık direkt işçilik saatim var? 300.000 direkt işçilik saati çalışıldığını biliyorum. Böldüm. Direkt işçilik saati başına 13.25 TL'lik dağıtımı gerçekleştirdim. Dağıtım oranımı buldum. Son olarak da paketleme. Paketlemede diyor ki sen bunu üretilen mamule yönelik hesapla. Tamam. 1.350.000 TL'yi bana zaten soruda verdi. Ne kadarlık mamul paketlendi? 1.500.000 TL. Bölersem arkadaşlar birim başına 0.90 TL'ye ulaşıyorum. Bu 3 tanesi yani yaklaşık 1 dakikada 2 dakikada çözebileceğimiz bir soru, 7,5 puan olarak vermişler arkadaşlar. Hemen 3. soruya geçiyorum. Şimdi C üretim işletmesinde üretim iki safhada gerçekleşmektedir. Demek ki safha maliyet sistemini sormuş. Hatta iki safhalık bir maliyet sistemi sormuş ama gözünüz korkmasın, yapacağımız şeyler son derece basit.
Üretimi tamamlanan mamuller için birinci safhada ham madde, yani direkt ilk madde malzememiz 1.250.000 TL, direkt işçiliğimiz 125.000 TL, genel üretim giderlerimiz 375.000 TL olduğu ifade edilmiş. Ek olarak demiş ki birinci safha dönem başı yarı mamul stoğu 100.000 TL, dönem sonu yarı mamul stoğu ise 75.000 TL olduğu ifade ediliyor. Geldik ikinci safhaya. İkinci safhada ise ham madde, yani direkt ilk madde malzeme 750.000 TL, direkt işçilik 75.000 TL, genel üretim giderleri de 400.000 TL olduğu ifade ediliyor. İkinci safhada dönem başı yarı mamul stok 50.000, dönem sonu yarı mamul stok ise 150.000 TL olduğu da bize verilmiş. Ne istiyor? Birinci safhanın üretilen mamul maliyeti ile ikinci safhaya devrolan ve ikinci safhada tamamlanan 10.000 birim mamulün toplamda ve birimde maliyetini ilk giren ilk çıkar, yani FIFO yöntemini kullanarak hesaplayınız demiş. Buna da 22,5 puan verilmiş arkadaşlar. Ne yapacağım? Bakın birinci safhayla alakalı verileri toplayalım. Direkt ilk madde malzemem ne kadar birinci safhada? 1.250.000 hocam. Direkt işçilik ne kadar? 125.000. Genel üretim ne kadar? 375.000 arkadaşlar. Bu üçü topladığım zaman ben üretim giderleri toplamına ulaşıyorum. 1.750.000. Ek olarak birinci safhada dönem başı yarı mamul stoğu vermiş 100.000 toplarım. Dönem sonu yarı mamul stok 75.000 çıkarttığım zaman üretilen mamul maliyetine ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Ben bunu ikinci safhaya devretmem lazım. Aldım. Daha tamamlanan bir şey yok bakın. O mamul iki safhada tamamlanacak. Şu an hala benim için tamamlanma sürecinde. O yüzden ikinci safhaya ben ne yapacağım? Bu tutarı birinci safhadan devir şeklinde işlemlerime başlangıç noktasını oluşturacağım. Birinci safhadan devir 1.775.000. Direkt ilk madde malzeme ikinci safhaya ilişkin neydi? 750.000'di. Direkt işçilik neydi? 75.000'di. Genel üretim giderleri 400.000'di. Topladığınız zaman arkadaşlar birinci safhadan devir artı direkt ilk madde malzeme artı direkt işçilik artı genel üretim giderleri toplamı 3 milyon oluyor. İkinci safhaya yönelik dönem başı yarı mamul stok varsa eklemem gerekiyor ki var 50.000 TL. Varsa dönem sonunu düşmem gerekiyor. Var hocam 150.000 TL. O zaman bu işlemleri yaptığım zaman neye ulaşıyorum? Tamamlanan mamul toplam maliyetine ulaşıyorum. 2.900.000. İşim bitti mi? Hayır. Çok küçük bir şey kaldı. Diyor ki birim maliyetini de hesapla. O kadar uğraştın. Hadi birim maliyeti de hesaplayalım. 2.900.000'i 10.000 birim mamule böldüğüm zaman mamul başına 290 TL'lik bir birim maliyete ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Yani iki safha olması sizi korkutmasın. Aslında iki tane aynı işlemi yapıyoruz. Rahatlıkla buradan da 22,5 puanı alabilirdik arkadaşlar. Hemen son sorumuza geçiyorum. Son soru 45 puanlık bir soru.
Ve bizi yormayacak bir soru aslında. Diyor ki D ticaret işletmesinde X ticari malın alımı ve satımı yapılmakta. Temmuz 2021'de X ticari malının dönem başı stok değeri 1 milyon TL, dönem içi alımları 10 milyon TL, dönem sonunda yapılan envanterde saptanan değeri 2 milyon TL'dir. Bu işletmede satış gelirleri 10 milyon 250 bin TL olup satıştan iade veya indirim 125 bin TL'ymiş. İşletmede bu durumda brüt kar tutarı ve oranı nedir? İki aşamalı sormuş. Ardından diyor ki bu işletmede yasal bildirim yapılmadan dönem sonu envanterinde unutulmuş olan ticari mallar olduğu belirlenmiş. Güzel. Ve son saptanan stokların ilavesi ile dönem sonu ticari mal stoğunun 2 milyon 250 bin TL olduğu tespit edilmiş. Evet. Ne istiyorsun benden? Bu durumda brüt kar tutarı ve oranı ne olur? Aradaki farkı karşılaştırmamızı istiyor. Tamam, ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir kere satışların maliyeti tablosunu oluşturmam lazım. Hem düzeltme öncesi döneme hem de düzeltme sonrası döneme ilişkin, verilere ilişkin. Nasıl başlıyoruz? Dönem başı ticari mal stoğum var mı? Var. 1 milyon TL. Bu düzeltme öncesi ve sonrasında farklılık arz etmiyor. Dönem içi ticari mal alışları yine farklılık arz etmiyor. 10 milyon TL. Dönem sonu ticari mal, burada bir farklılık söz konusu. Ben normal şartlarda ilk soruda bu benim için dönem sonu ticari mal stoğum 2 milyon TL'ydi. Ama düzeltme sonrası yeni durumda arkadaşlar, hani stokları unutmuşuz ya. Ne demiş? Unuttuk, bunları tespit ettik ve dönem sonu ticari mal stoğu 2 milyon 250 bin olmuş. O zaman 2 milyon 250 bini kullandım düzeltme sonrasında. Satılan ticari mal maliyeti bu verilere göre düzeltme öncesinde 9 milyonken düzeltme sonrasında 8 milyon 750 bine tekabül ediyor. Bu işi yaptıktan sonra ben arkadaşlar brüt satış karına yönelik bilgide ve oranına yönelik bilgide istendiği için gelir tablosunu oluşturacağım. Oluşturalım. Düzeltme öncesi ve düzeltme sonrasında fark eden bir şey yok. Brüt satışlarım ne kadar? 10 milyon 250 bin TL. Satış indirimlerimde bir farklılık yok. 125 bin düşmem gerekiyor. Net satışlarda da bir farklılık olmuyor. Dolayısıyla 10 milyon 125 bine 10 milyon 125 bin. Satışların maliyeti az önce bir farklılık vardı. Düzeltme öncesinde 9 milyonken düzeltme sonrasında 8 milyon 750 bin arkadaşlar. O zaman brüt satış karı da doğal olarak değişecek. 1 milyon 125 bin düzeltme öncesi, 1 milyon 375 bin düzeltme sonrası arkadaşlar. Şimdi bu veriye ulaştıktan sonra ne yapacağım? Brüt satış kar oranı hem düzeltme öncesine hem düzeltme sonrasına göre hesaplayacağım. Brüt satış kar oranı düzeltme öncesinde 1 milyon 125 bindi. Toplam brüt satışlara böldüğüm zaman 0.1111 buluyorum. Düzeltme sonrasında ise arkadaşlar 1 milyon 375 bini 10 milyon 125 bine bölüyorum arkadaşlar.
Yani net satışlara bölüyorum daha doğrusu, pardon. Net satışlara böldüğüm zaman arkadaşlar ikisini de ne yapıyorum? 0.1358'e ulaşıyorum. Brüt satış karını oranını bu şekilde hesaplıyorum arkadaşlar. Rahatlıkla bakın ciddi bir puan, 45 puan. Yapacağımız şey satışların maliyeti tablosunu oluşturmak, hem düzeltme öncesi, düzeltme sonrası, ardından da gelir tablosunu aynı mantıkta oluşturmak. Sonra da kar oranını hesaplamam için bilmem gereken formülü yerine koymak arkadaşlar. Bu videomda 2021 ikinci dönemindeki maliyet muhasebesine ilişkin soru çözümlerini gerçekleştirdik. Standart maliyetlere ilişkin bilgilendirmemiz, bilgi birikimimiz sorulmuş. Maliyet muhasebesi kapsamındaki en temel satılan malın maliyetini ve gelir tablosunun düzenlenip düzenlemeyeceği ilişkin bilgilerimizi sormuş. Genel üretim giderlerinin dağıtımına ilişkin soruları sormuş arkadaşlar. Rahatlıkla bu soruları çözebileceğimizi düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.